Bir sokak röportajında on yedi yaşındaki Suriyeli gencin söyledikleri gerçekten Türkiye'nin gündemine oturdu. Ne dedi o genç? Evet, Suriye'deki iç savaştan kaçıp ülkenize sığındım ve burada da hem çalışıp hem de okumak zorundaydım. Ancak ırkçı söylemler yüzünden okulumu bırakmak zorunda kaldım. Üstelik de okul birincisiydim dedi. Tabii o röportajdaki insanlar, vatandaşlar hala o gence öyle ağır ifadeler kullanmaya başladı ki genç çok güzel bunlara bir cevap verdi. Dedi ki ben de insanım, insan. Tabii oradaki insanlıktan nasibi almamış vatandaşlar bunu anlayamadı ve o gence hala sövmeye, saymaya devam etti. Kimse kusura bakmasın, ülkendeki savaş demek kolay. Oradaki yaşananları bir tek onlar biliyor. Hadi buyurun, buyurun Ukrayna. Hemen üstümüzde sekiz milyon insan bir yerden bir yere Avrupa'ya göç etti. Niye göç etti? Niye onlar kalıp savaşmıyor? Öyle kolay bir şey değil. Karşında koskoca bir dev var. Sen önce kendin bu ülkeye sahip çık, ondan sonra başkalarına nasihat ver.